Var ya hoca örnek sorular diye bunları attı, kesin bunlardan soracak. Pişt. Sen ne çalışıyor?
Var ya kesin yüz alacağım. Ama bak ustik falan yetmiş anca. Şu inekler de kesin elli falan alır.
Bulut kanka hesapladım da bizim sınava Kristal Hoca denk geliyor.
He he. Günaydın arkadaşlar. Galiba sınav olduğunuzdan hiçbirinizin haberi yok. Niye araya çantalar konulmadı? Sınav başlatmıyorum. Önce çantalarınızı koyun.
Hocam yalnız inekler hariç hiç kimse çanta getirmedi. Bu ne ya? iki ile beşi toplamayacak mıydık? Bu ne? X çarpı Z ne? Şeftali beni kandırdın mı? Geçir geçir hoca gelmeden.
Oğlum kolay gelsin.
Kolaysa başımıza gelsin hocam.
Ver kağıdını ver. Hocam kağıdıma döküldü.
Vereyim kızım kağıdı. Farklı bir kağıda geçir cevaplarını.
Ben yine dökerim.
Hmm. Not tahminleri başladı. Bulut zaten kopya çekiyordu. O sıfır alır. Ustik sürekli bir şeyler döktü. O maksimum yetmiş. Patate e, o maksimum seksen sekiz alır. Kanka bir şey diyeceğim. Siz matematiğin üçüncü sorusunu ne yaptınız ya? O çok zordu.
Ben hatırlamıyorum, unuttum.
Ay sen de B on iki eksikliğin mi var ya?
Yalnız arka sayfa çok zordu. Arka sayfa mı vardı?
Bir dakika. Arka sayfa mı vardı?
Sence kaç alacaksın kanka?
Vallahi ben çok düşük alacağım. Kesin altmışlarda bir şey alırım.
Şeftali yetmiş, Domino seksen, Ruffles yüz.
Hani düşük alacaktın? Azıcık da biz sevinelim ya yüksek aldık diye.